Meyveyi bırak.
Oh!
Ne getirdim? Zeynep Hanım yapmış.
Ay kokusu da yukarı kadar gelmişti.
Ye ye, afiyet olsun. Nasıl?
Yumuş yumuş. Çok güzel.
Şöyle teyze yiyen bir muhabbet edelim istedim ya. Hı? Da yorgun musun? Yorgunsan sonra da gelebilirim.
Hı hı. Otur otur sıkıldım zaten. Kendisi de sıkıldı bence.
<laughs> Minnoşum nasıl?
İyi. Bir yaramazlık yok.
Ferhat Aslan ile yüzde doksan dokuz nokta dokuz uyumlu olduğu tespit edilmiştir. Yaramazlık yok ha. Bakalım gerçekleri öğrenince de böyle rahat olabilecek misin? Aferin benim küçük kuzenime. Oh be. Ne güzel sohbet ettik. Vallahi içim açıldı. Dünden beri benim pek keyfim yok da.
Niye, ne oldu?
Biz çıktık ya Vildan'la.
Hı.
İçtik.
Aferin.
Ben o kadar içmedim. Daha doğrusu o içti.
Hı.
İçti, içti, içti. Bayağı sarhoş oldu. Böyle abuk sabuk hikayeler anlattı. Bir şey diyeyim mi? Bu evde bir tane normal insan yok. Vallahi herkesin bir günahı var. Herkes bir tuhaf.
Enteresandır evet. Ben de ilk geldiğim zaman aynı böyle senin gibi düşünmüştüm. Ama Vildan iyi kızdır. Gülsüm ama mesela bak sana hem yaş olarak daha yakın. O da iyi kızdır.
Ay yok almayayım.
Niye?
Bütün gün böyle karanlık karanlık odasında depresif takılıyor. Hiç benlik değil yani.
İyi de onun da kendine göre dertleri var kuzum.
Neyse de asıl cins Handan Hanım.
<laughs> Yeter. Aa.
Hayır şaka bir yana da yani bir anne çocuğunun kuzeniyle evlenmesine nasıl olur der. Hayret doğrusu.
O mesele çok karışık. Çok. Ama Abidin gerçekten iyi adamdır. Yürekli çocuk yani.
İyi tamam ona diyecek bir şey yok. Allah da mesut etsin tamam da ev tuhaf cidden. Bir de sanki kırlenti kaldırsan altından bir sır çıkacak gibi bir hali var bu evin.
Öyle biraz. Ne diyeyim? Doğru söze ne hacet?
Hiç arkanıza bakmayın. Hem ev ev üstüne olmaz derler hem de bence teyze bu evde yaşanmaz. Yaşanmaz yani. Bir de şu Vildan olayı benim biraz canımı sıktı.
Allah Allah. Senin dilinin altında ne çeşit bir bakla var? Bana bunu bir anlatır mısın? Nedir bu Vildan meselesi?
Ya aslında bir şey olduğu yok da.
Ya biz içtik. Oradan konuştuk, buradan konuştuk işte falan muhabbet ilişkilere geldi.
Hı.
Boş ver.
Ya ne demek boş ver? Aa Jülide, delirtecek misin sen beni? Getirmişsin şeyini, yumurtayı ağza kadar, buraya kadar söyle, bundan sonra yok. Söyler misin, ne oluyor?
Ya benlik bir şey değil de senin canın sıkılacak hamile hamile. Onun için söylemek istemiyorum işte.
Benim canımı sıkacak bir şey bana söylemiyorsun. Niye? Demek ki beni ilgilendiriyor. Ben niye bilmiyorum? Söyler misin?
Ya Vildan'la Ferhat abi şeylermiş.
Neylermiş?
Sevgililermiş. Yani sevgili de değil. Keşke sevgili olsalar. Şey yapmışlar.
Ne yapmışlar Jülide?
Ya söyletme işte, anlasana. Birlikte olmuşlar. Hatta kadın unutmamış ya. Hiçbir detayı unutmamış. Aldı beni karşısına böyle ince ince ne yaşadıklarını anlattı. Unutamamış çünkü. Sinirim tepeme çıktı zaten dünden beri. Bir dakika ya. Teyze, sen bilmiyor muydun? Daha haberin olmayan neler var. Sırayla teyze hoş. Doz doz. Şoke olacaksın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.